Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet, videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Among Us videosuyla karşınızdayım. Abi şu anda çok mutluyum ya. Lan bir dur lan. Ha doğru, ben katilim değil mi? <laughs> Allah unuttum, Allah canını. Ebesini ne yaptın lan sen? Hile misin lan sen? What? One, two, three. Ha inşallah doğru yazmış. Ciddi söylüyorum. Nasıl aldın lan? Helal olsun. Ya kime diyorsunuz? Skip. Diyor ki %1 milyon yellow abi diyor. Ben skip'imi verdim. Hatta katil benim ya. Dur. Ne yapsam acaba? Ben skip verdim. Oh yeah. Güzel. Şimdi abi kesin biz kazandık bu arada. Abi ya bir sal da bir video şey yapalım ya. Uzasın azıcık kardeşim. Şöyle lan reaktörü var kardeşim benim. Lan fix like gitti Allah canı. Hi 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 hi. Hi hi. Double kill yapalım mı ya? Double kill kardeşim. Sabotaj sabotaj. Okey. Şurayı kapat. Şurayı şurayı. İyi izle, taktik yapıyorum. Kapı kapandı. Kapılar kapandı. Bizi etkiler mi bu? Etkilemez. Dur bir saniye. Çaktırmayın ne yapacağım. Dur dur dur. Lan gelme dur. Dur. Has. Lan gel. Lan gel. Şunu yapalım. Şşt. Hele şükür ya. Lan oğlum bir saldı gidek. Aa, kapı kapandı. Kapı kapandı. Kapı kapandı. Kanka gel double kill yapalım, double double. Dur geliyorum lan, dur geliyorum geliyorum, Allah canını almaz. Orada biri var mı, biri var mı? Bak bir.
Ya abi, mükemmel ya, mükemmel ya. Helal olsun be kardeşime. Double kill budur abi. Double kill. Kolaydı. Gerçekten. Kaptan kankam, seni tebrik ediyorum. Mükemmel oynadın. Helal kaptan. Küfür etme. Kardeşim, küfür ediyorsan etme, ayıp. Yani ağlamayalım lütfen. Evet arkadaşlar, mükemmel bir imposter videosu oldu. Bu arada çok easy'ydi. Ve double kill aldık, çok mutluyum. Hayatımda ilk defa imposter olduğumda hiç double kill almamıştım. O yüzden mutluyum. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.